Herkese merhabalar. Avukat Fatih Aras ben. Bu videomuzda engelli araçlarındaki ÖTV muafiyetleriyle ilgili bilgiler vereceğim. Öncesinde kısa olarak ÖTV muafiyetinin şartlarından bahsedeceğim. Sonrasında konuyla ilgili yakın zamanda yapılan yasal düzenlemeler, Anayasa Mahkemesi tarafından verilen bir iptal kararı ve uygulamada yaşanan bir takım sorunlar var. Onlardan bahsetmeyi planlıyorum. Anahtar teslim fiyatı 2.290.200 Türk Lirasına kadar olan araçlarda şu an ÖTV muafiyeti söz konusu. KDV ve ÖTV dahil bedelden bahsediyoruz burada. 27 Aralık 2024 tarihinde yapılan bir takım yasal düzenlemeler var. Tarihten önce herhangi bir yerlilik şartı yoktu araçlarda. Yani ithal araçlarda burada ÖTV muaf şeklinde alınabiliyordu. Ama tarihten sonra alınan ÖTV muafiyetli araçlarda en az %40 oranında yerlilik oranı olması şart koşuldu. Burada engellilik oranı iki farklı kategoride dikkate alınıyor araçlarda. %90 ve üzeri engelliyse eğer kişi, özel tertibat şartı olmadan araçları ÖTV muafiyetiyle satın alabiliyor. Eğer engel oranı %90'ın altındaysa özel tertibatlı olması şartıyla bu araçlar alınabiliyor. Tabi burada araç sürücüsünün bu aracı kullanması şartı mevcuttu. Anayasa Mahkemesi Haziran 2025 tarihinde bu konuyla alakalı bir iptal kararı verdi. Eşitlik ilkesine aykırı olduğunu söyledi bu maddenin. Yani gerekçe olarak şu söylendi. Sürücüsü engelli olan özel tertibatlı araçlarda hani ÖTV muafiyetli bir şekilde alınabiliyor. %90 engel oranının altındaki kişi eğer aracı burada kullanamıyorsa, ehliyeti yoksa bu araçları alamıyordu ÖTV muafiyetiyle. Anayasa Mahkemesi bunu eşitlik ilkesine aykırı gördü ve düzenlemeyi iptal etti. Bu iptal kararı Nisan 2026 tarihinde yürürlüğe girecek. O tarihe kadar yeni bir yasal düzenleme yapılması tabii bekleniyor. Eğer konuyla ilgili yasal düzenleme yapılmazsa ne olacak? %90 oranının altında engelli olan kişiler artık bu araçları alamayacak gibi anlaşılıyor. Ama bir yasal düzenleme yapılacağını ben bekliyorum konuyla ilgili. Şu anda aslında yaşanan en büyük problem yeni yasal düzenleme ile birlikte 27 Aralık 2024 tarihinden önce araç almış kişilerle ilgili. Örneğin 1 Ocak 2019'da alınan bir araç normal şartlarda 5 yıl geçtikten sonra ÖTV'siz bir şekilde satılabiliyordu. Yani 2024 yılında bu aracın ÖTV'siz bir şekilde satılabilmesi lazım. Bu aracı satıp tekrar 2025 yılı içerisinde araç almak isteyenlere maliye şunu dedi. Yeni yasal düzenlemeye göre artık 10 yıl beklemeniz gerekiyor ÖTV muafiyetli araç alabilmeniz için. Dolayısıyla araç ne zaman alınmıştı? 2019'da 2029 yılına kadar beklemeniz gerekiyor dendi. Şöyle sorunlar yaşayan da oldu. Diyelim ki araç 2020'nin içerisinde alındı.
Kanun çıktığı zaman da henüz 5 yılı dolmamıştı. Diyelim ki Ocak 2025'te aracın 5 yılı doldu. Bunu tabii satabilir engelli kişi. Sattıktan sonra da yine maliye diyor ki 2030'a kadar beklemeniz gerekiyor yeni bir araç alabilmeniz için diyor. 10 yıl şartı burada uygulanıyor. Bu esasında kazanılmış hakların ihlaline neden olan ve mülkiyet hakkının da ihlaline neden olan bir durum. Anayasaya ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne burada bir aykırılıktan bahsedebiliriz. Bu kişilerin kazanılmış haklarının korunması gerekirdi. Yani şöyle olması gerekiyordu. Kanun yayım tarihinden önce alınan arabaların ÖTV muafiyetinden faydalanarak satış tarihinin burada 5 yıl olarak değerlendirilmesi lazımdı. Burada peki hangi kanuni yollara başvurmak gerekir? Öncelikle vergi dairesine bir yazılı başvuru yapabilirsiniz. Diyelim ki işte yeni bir araç satın almak istiyorsunuz. 10 yılda henüz doldurmadınız. İşte aracınızı da satmışsınız diyelim ki. Geçmişte almış olduğunuz engelli aracını. Diyeceksiniz ki işte ben bu aracı aldığımda, bir önceki aracı aldığımda süresi 5 yıldı. Bundan dolayı hani yeni araç alımı için 10 yıl süreyi beklemek istemiyorum. Yeni araç alımı için ÖTV muafiyeti uygulanmasını talep ederim diye. Eğer vergi dairesinden olumsuz bir yanıt gelirse konuyla ilgili vergi mahkemesinde bir dava açılabilir. Eğer açılan dava kazanılırsa, mahkeme lehinize karar verirse 10 yılı beklemeden ÖTV muafiyetli bir araç almanız da mümkün olabilir. Tabii bu bir yorum meselesi. Yani mahkemeler açılacak davayı hani kesin olarak kabul edecek diye bir garanti tabii ki mevcut değil. Yani bunu gözeterek bence kararınızı verin.